Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün klan tanıtımları serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu içeriğimizdeki amaç arkadaşlar, klan olmayan arkadaşlarımıza klan bulmalarına yardımcı olmak veya klan sahibi arkadaşlarımızın klanına adam toplamaya yardımcı olmak, bu amaçla yapıyoruz. Güzel bir içerik, sizlerin de çok beğendiğini biliyorum. Son gelen videomuza beğeniden anladım. Hemen yeni bir seri çekmem gerektiğini düşündüm. Şimdi ilk klanımızla başlayalım isterseniz. Çekiliş yapacağımız programımıza geçiş sağlayalım. Bir önceki videomuzun linkini yapıştırdım. Toplamda 121 tane yorum belirlendi. Bu arada arkadaşlar, bir tane hesabınızda birden çok yorum yaparsanız spam'a düşüyor. O yüzden program okuyamayabiliyor. Bilginiz olsun. Hemen ilk şanslı arkadaşımıza bakalım. Kaan Tural çıktı. Köy adım Kaan demiş. Köy kodum demiş. Kodunu paylaşmış. Şuradan kodunu alalım. Klanın adı Trabzonlar demiş. Hemen köyüne bakalım. Köyden sonra da, yani köy kodundan da klanına ulaşalım. Evet, Trabzonlar, köyün ismi de Kaan. Doğru. Güzel. Hem köy kodunu hem klan kodunu yazdığın için teşekkür ederim kardeşim. Trabzonlar klanındayız. 10. seviye. Klanımızda kalıcı olacak, güçlü savaşmayı bilen, dengeli gelişmiş kurallarımıza uyacak herkesi bekleriz demişler. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş 1 ligindeler. Toplam puanları 20.124. İnşaatçı üstünde de 22.808 kupaya sahipler. Belediye binası 3 ve üzeri tüm köyleri alıyorlar. Fakat ana hesabınızda, yani ana köyünüzde 1600 kupanın üzerinde kupanızın olması lazım. 1600 kupanın üzerindeyseniz davet atmanıza gerek yok. Direkt klana katılabiliyorsunuz. Şuradan bir özelliklerine bakalım. Kazanılan savaşları 171, gayet güzel. Klan lideri Ezici. Burayı da geçtikten sonra şöyle bir klana göz atalım. Son 4 kişilik yer kalmış arkadaşlar. 46 kişi bulunmakta. Ezici gayet güzel bağış yapmış. Bağışlar fena değil. Aktif oyuncuları var. Fakat bunun yanında şurada gördüğüm 3-4 tane aktif olmayan, yani kupası belli olmayan arkadaşlar da var. Altlarda da birazcık bulunmakta. Ama geneli aktif gibi, çünkü bağış alımı verimi bulunmakta. Bağışlar birazcık düşük kalsa da klanın lideri bağış konusunda bütün yükü çekiyor anladığım kadarıyla. Kaan'ın köyüne bakalım. Kaan'ın da 1-2 hesabı var galiba. Kaan 3 diye burada bulunmakta. Şöyle birazcık yukarı doğru gelelim. Kaan 2 de burada. Bir de Kaan, galiba bunlar aynı arkadaşımızın hesabı. Evet, burada. O da 382'ye 580. Güzel, fena değil. Şu bağışlanan birliğini biraz daha sıfırlarsan daha güzel olacaktır. Savaş günlüğüne bakalım. Lig olarak gayet güzel ilerlemişler.
Bakın bütün ligleri atlamışlar ya da aynı ligde kalmışlar. Bronz liginden gümüş 3'e çıkmışlar. Sonra gümüş 2, daha sonrasında gümüş 1'e çıkmışlar. Şu an gümüş 1'de devam ediyorlar. Savaş günlüğüne baktığımızda kazanılan 171, kaybedilen 180 savaşları var. Son bayağı bir savaşını kaybetmişler. 2, 4, 6 tane savaş kaybedilmiş. Son zamanlarda klan savaşlarına birazcık zorlanmışlar. Belki de savaşını yapmayan etmeyen oyuncular bulunabilir. Fena değil yani, güzel bir klan. Kalabalık olması güzel. Bu klanda son 4 kişilik yer kalmış arkadaşlar. Katılmak isterseniz ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca 10. seviyenin üzerinde olması da gayet güzel. Bütün özellikleri kullanabiliyorlar. Başarıların devamını diliyorum. Kaan kardeşim, klanında başarılar. Hemen bir sonraki arkadaşımıza bakalım. SRBN isimli izleyicimiz köyünü paylaşmış. Şuradan köy kodunu alalım. Köy kodundan bulmak daha kolay oluyor. Aktif ve savaşçı belediye binası 6 ve üstü herkesi bekleriz. Klanımız 11 seviyedir demiş. Klan kodunun başına bakalım. 2-0 ile başlıyor. Orada da bir yanlışlık olmasın şuradan geçerken. Hemen şu kodu bir silelim. Şuraya yapıştırdım. Ara dedik. Evet, doğru galiba. Klanın seviyesinden doğru. Şimdi köyün ismi neydi? Emirhan. Ercişliler isimli klanda 11. seviye. Kurallarını açıklamışlar burada. Birincisi, klan savaşına katılınıyorsa yapılacak. 2 olarak klan oyunları en az 3000 yapılacak. Üçüncü, saygıda kusur edilmeyecek. 4, yardımcı liderlik istenmeyecek. Hak edene verilecek demişler. WhatsApp grubu içinde bir telefon numarası bırakmışlar. Mesaj atın ekleyelim demişler. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 2 ligindeler. Ana hesaplarında 23.435, İnşaatçı üstünde de 21.934 kupaya sahipler. Sadece davetle kabul ediyorlar. Belediye binası 11 olma şartı var. Kupada bir sınırlandırılma bulunmamakta. Şuradan bir özelliklerine bakalım. Kazanılan savaşları 138, klan lideri Erol MZ. Burayı da tamamladık. Savaş günlüğüne geçmeden şöyle bir klana göz atalım. 32 tane oyuncuları bulunmakta. Titan Ligi'nde 2 oyuncuları var. Güzel. Bağışları da gayet başarılı. Zeyrek bayağı bir bağış yapmış maşallah. Alt tarafa doğru inelim. Emirhan'dı. Emirhan'ın da bağışına bakalım. Emirhan da gayet güzel bağış yapmış. Yardımcı lider pozisyonunda. Klanda 1, 2, 3 tane oynamayan arkadaş var galiba. Yani oynamayan demeyelim de saldırı yapmamış, daha ligi belli değil. Burada bir bağış alımı verimi olmuş Berat MZ'de. Onun dışında altlarda da 1-2 tane hesap bulunmakta. Güzel bir klan. Üstteki oyuncular bayağı bir bağış yapıyor galiba. Hani seviyenize göre buraya katılabilirsiniz. Hem bağış konusunda probleminiz olmaz diye düşünüyorum.
Peki tabii ki bilmiyorum arkadaşlar. Savaş günlüğüne de bakalım. Eylül sezonunda ve Ağustos sezonunda lig atlamışlar. Güzel. Şu an Kristal 2 ligindeler. Alt taraflarda da bir yükseliş bulunmakta. Bakın alt gümüş 1 liginden ta yukarıya kadar gelmişler. Kristal 2 ligine. Şurada bir lig düşme olmuş ama daha sonrasında 2 seviye birden atlamışlar. Klan Savaşı'nda da maşallah 138 savaş kazanıp 85 savaş kaybetmişler. Son 5 savaşlarında kazanmışlar. Son şurada bir 5-5 başlatılmış. 30-25-30 başlatılmış. Klandaki neredeyse 32 kişinin hepsi de katılmış galiba. Tebrik ederim. Güzel bir serileri var. Şu anda iyi bir şekilde ilerliyorlar. Şuradan tekrardan klanın ismini ve kodunu göstermek istiyorum. Bu arada ben de 3. klanımıza bakalım. Bu arada tebrik ederim. Yolunuz açık olsun kardeşlerim. Başarılar dilerim. Bekir Sarıkaya, belediye binası 13, Adanalılar bir toplansın. Hele klanıma alım yapıyorum. 19. seviye klanım demiş. Başarılar Bekir kardeşim. Keşke bir de kodunu bıraksaydın. Klanına da bakmış olurduk. Maalesef bırakmadığın için bakamadık. Furkan Günal geliyor. Kodunu paylaşmış. Klanımın kodu bu demiş. Klan ismi Can Feda. Herkes gelebilir. Gelin birlikte büyütelim. Abi seni çok seviyorum bu arada demiş. Teşekkür ederim Furkan kardeşim. Şimdi şuradan bir kodu alalım. Bunu klan koduna yapıştıracağız. Unutmayalım arkadaşlar. Klanın ismi de Can Feda'ymış. Şuraya gelelim. Bir kare işareti koyup sonra kodu paylaşıyoruz. Bir klan çıkmadı diyor. İşte arkadaşlar bu yüzden sizlere rica etmemin sebebi bu. Bir de şuradan bakalım, yanlışlıkla belki de köy kodunu da yazmış olabilir mi? Evet, yanlış kod bırakmış. Keşke bir de köy kodunu yazsaydım be kardeşim. Furkan Günal. Yanlışlık var mı? Yo, şuradan tekrar bir deneyelim. Hazır çıkmışken kardeşimizin şansı da gitmesin. Tekrardan deniyorum. Şuradan bir köye baktım. Köyde çıkmadı. Klanlara geldim. Kareyi koymadan bir klana bakayım. Böyle de bulmadı. Şunu sileyim. Bir de şöyle yapayım. Bakalım, maalesef Furkan kardeşim elimden geleni yaptım vallaha ama yanlış kodu bırakmışsın. Keşke doğru kod bıraksaydın, baksaydık klanına. Mustafa bir kod bırakmış. Klanımı yeni kurdum, birlikte büyütelim demiş. Hemen Mustafa kardeşimizinkine bakalım. Klan kodu tahminimce daha deminki de 29'da başlıyordu. Umarım senin kodun doğrudur Mustafa. Şuradan sildim.
Yazdım. Evet, çıktı burada. Birinci seviye GG isminde bir klan. Tarih, kurulum tarihi de konulmuş 11.09.2020. Klan Savaş Ligi'nde derecesi yok. Toplam puanı 1103. İnşaatçı üstünde de 1105. Herkese açık bir klan arkadaşlar. Zaten iki oyuncu bulunmakta. İkisi de galiba Mustafa'nın hesabı. Gelin birlikte büyütelim demiş. Destek vermek isteyen arkadaşlarımız varsa katılabilirler. Savaş yapmadıkları için savaş günlüğü boş şu an. Buradaki özelliklerde de klanın liderinin TR Mustafa 2 olduğunu görebilirsiniz. Söyleyeceğimiz fazla bir şey yok. İki oyuncu var. İkisi de galiba Mustafa kardeşimizin. Destek olmak isterseniz buradan koduna ve ismine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki şanslı arkadaşımıza bakalım. Ildirim Babasov isimli arkadaşımız. Klan adı Rec and Live demiş. Köy kodu demiş. Çok güzel. Bu şekilde oldu mu arkadaşlar? Köy kodunuzdan klana ulaşmam daha kolay oluyor. Klan leveli 5 demiş. Zaten ismini de bırakmış. Her türlü bunu doğrularız. Şuradan bir kodu silelim. Bu arkadaşımızınkini yazalım. Evet, 5. seviye Rec and Live çıkmış. Hemen açıklamayı okuyoruz. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Biz gideni değil, giden bizi kaybetmiştir. Klan oyunu edecek oyuncuları bekleriz. Klana gelip yardım etsinler. Yardımcı liderlik istemeyin, hak edin demişler. Bağışlar dolu, klana bekleriz. Aktif bağışlı klan oyunu KS Ligi, KS edenler buyursun demiş. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş 1 ligindeler. Anaköy'de 18.823, İnşaat üstünde 20.908 kupaya sahipler. Azerbaycan klan konumu herkese açık arkadaşlar. Belediye binası 10 ve üzeri köyleri alıyorlar. Ana hesapta 1800, İnşaatçı üstünde de 1400 kupanın üzerinde olma şartı koymuşlar. Şuradan bir özelliklerine bakalım. Kara Kurt 1 isimli oyuncu klanın lideri. Şimdi hangi arkadaşımızdı? Kara Kurt 1. Zaten yazan arkadaşımız da klanın lideriymiş. Şuradan bir bağışlara bakalım. 37 kişi bulunmakta. Bağışları güzel gözüküyor. Üst taraftaki oyuncuların. Burada da güzel bayağı. Zaten lider şov yapmış Karakurt. Maşallah güzel bağış. Altlardaki oyuncuların bağışı da gayet güzel. Şu 15'ten sonra aşağı taraftakiler biraz fazla asker almış. Asker atmamış çünkü gördüğünüz gibi seviyeleri düşük olduğu için gelişime açık köyler. Ama üst taraftaki oyuncular gayet güzel bağış yapmışlar. Güzel ilerletiyor galiba Karakurt isimli arkadaşımız. Savaş günlüğüne bakalım. Şuradan lige baktığımızda Gümüş 1 ligine başlamışlar. Gümüş 2'ye düşmüşler. Daha sonrasında tekrar Gümüş 1 ligine çıkmışlar. Savaş günlüğüne baktığımızda kazanılan 38 savaşın yanında kaybedilen 23 savaşları var. Son 2 savaşlarını kazanmışlar. Sonra bir 2 kaybedip 3 daha kazanmışlar öncesinde. Güzel, fena değil. Bu arada 38 savaş kazanıp 23 kaybetmeleri de gayet güzel. İsmin kodun, klanın koduna ve ismine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen bir sonraki klan tanıtımımızı gerçekleştirelim. Küresel kapandı arkadaşlar. Fakat buradaki klan tanıtımları sayesinde bol bol klan bulursunuz. Ramazan Düzgün. La o kadar yazdım. Klana bakmadın. Neyse canın sağ olsun demiş. Ramazan kardeşim. Tamam biz de Ankaralıyız. Lağlı lulu yazmışsın da. Biraz daha kibar yazar insan. Bak çıktı sana. Keşke yazsaydın klan tanıtımı için kodunu. Bir anda şimdi inceleyecektim ama yazmamışsın. Elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Bakın çekiliş yapıyorum, çıkıyor. Ya da çıkmıyor yani. Şimdi şans sana gülmüştü ama kodunu yazmamışsın maalesef Ramazan. Kusura bakma, benim yapabileceğim bir şey yok. Yine sen yılmadan yaz. Elbet bir gün yine çıkar. Ali Kızıl. Abi kolay gelsin. Klan kodu demiş. Daha sonrasında köy kodu demiş. Köy adı Ali Vangel demiş. Şuradan bir köy kodunu alalım. Klan kodunun başı aklımda 2P'li. Şuradan köy kodunu yazacaktık. <clears throat> Evet doğru. Elpen 01. Ali Vangel doğru. Elpen 01. Allah razı olsun kardeşim. Açıklamaya YouTube Burak Güvenç demiş. Burak abiye özel açık savaş günlüğü. Abi sen bu işe emek veriyorsun. İnşallah en kısa zamanda kanalım büyür demiş. Vallahi çok teşekkür ederim kardeşim. Böyle güzel bir şey görmek, sizlerden destek görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten sağ olasın. Klan Savaş Ligi'nde Altın 3 ligindeler. Ana köylerinde 6441, inşaatçı üstünde de 8335 kupaya sahipler. Şimdi yani bu açıklamayı yazan bu güzel kardeşimin klanını ben nasıl kötü diyeyim? Gayet güzel zaten. Herkese açık bir klan. Belediye binası 7 ve üzerini kabul ediyorlar. 1000 kupa 1000 kupa hem ana köyde hem de inşaatçı üstünde sınırlandırılması var. Şuradan bir bakalım. Ahmet Vangel yazan arkadaşımız zaten klanın lideri. Savaş kazanma serileri 7. Muhteşem. Kazanılan savaşta 23. Klanda şu an 10 kişi bulunmakta. Şimdi bağışlara bakalım. Bağış fazla yok ama tahminimce Ali Vangel bu hesabı çıkıp girdikten sonra belki sıfırlanmış olabilir. Ama bağış konusunda biraz daha önem vermen gerekiyor kardeşim. Çünkü bağışlar bayağı düşük gözüküyor. Yani bütün bağışlar sıfırken şu alınan bağışlar nasıl oluyor onu anlamadım. Demek ki birileri ya gir çık yaptı, asker atıp gitti olabilir. Tam emin değilim. Savaş günlüğüne bakalım. Klan Savaş Ligi'nde altın 2 ligine düşmüşler. Hemen şuradan gelelim. Serilerine bakalım. Maşallah 5'e 5, 10'a 10 başlatıyorlar ama rakibi affetmiyorlar. Sürekli yenmişler üst tarafta. Alt tarafta bir böyle 20'lik 30'luk başlatılmış, 25'lik 40'lık başlatılmış. Galiba klan kalabalıkmış, bir temizleme olmuş ama az olsun klan savaşlarında bu başarıyı elde edin. Çok daha güzel olur kardeşim. Gerçekten güzel bir klanın var. 4. seviyeye ulaşmışsın. Bu kadar fazla klan savaşı kazandığın için seviyesi bu kadar hızlı ilerlemiş diye düşünüyorum.
Buradan koduna ve ismine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tebrik ederim, yolun açık olsun güzel kardeşim. Hemen bir sonraki arkadaşımıza bakalım. Bastığımızda Zabit Hüseyinov 10. yorum benden demiş. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Bir sonraki bakalım kim gelecek? Abi benim köyüm belediye binası 12 ama full bir hesap değil. Abi klanında yer varsa alır mısın? Full bağış yaparım olur mu demiş. Kardeşim maalesef bizim klanımıza alım yok. Bu da klan tanıtımı olduğu için keşke köy kodunu değil de klan kodunu yazsaydın diyeceğim ama zaten galiba sen de klan arıyorsun. Bu klan tanıtımlarından izleyip güzel içine sinen bir klana girebilirsin, bilgin olsun. Kerim Sezer, umarım zengin olursunuz. 184 aboneyim, 200 olur mu demiş. İnşallah olursun kardeşim. Yolun açık olsun senin de. Bakalım kim geldi? NA. Merhabalar abi, sana destek olmak istiyorum. Bir sorum olacak. Bu Titan paketini alınca videolarda üyelerden bahsetmek diyor. O nasıl oluyor demiş. Vallahi Titan Ligi'nden alan katıl butonundan Titan Ligi alıp bana destek olan arkadaşlarımız var. Onu oraya yazmıştım ama hani nasıl kullanırım bilmiyorum. Hani genellikle galiba burada videoda teşekkür ederim. Öyle bir şey yapabiliriz. Yazdım ama daha hiç yapmadım diyebilirim. Bir tane daha bakalım. Davut Şanlı kodunu paylaşıp abi klan bu. Aktif olan belediye binası 9, erken basılmamış klan savaşı klan oyunlarına önem veren herkes gelebilir. Lideri de benim demiş. Hemen bakalım. Bu da artık yavaştan bizim son klanımız olsun arkadaşlar. Bayağı bir klana baktık çünkü. Bir yandan da yoruldum. Videoda da kesinti yapmıyorum. Türkiye. Evet, kardeşimizin klanı liderim demişti zaten. Türkiye'm isimli klandayız. 13. seviye. Açıklamaya düzenli klan savaşı yapılır. Lig kadrosu oturmuş. Arada istisnalar yapılır. Saygı ve sevgi önceliğimiz, saygısızlığa tahammül gösterilmez, iyi oyunlar demiş. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 3 ligindeler. Toplam puanları 25.469 ana hesap, 24.227'de inşaatçı üssü. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Belediye binası 9 sınırlandırılması var. 1500 ana köyde, 2000 kupada inşaatçı üssünde sınırlandırılma bulunmakta. 50 kişi üye oyuncu üzerinden 37 tane oyuncuları bulunmakta. Güzel bağışlar görüyorum. Şampiyon Ligi'ndeki arkadaşlar özellikle Çetinser bayağı bir güzel bağış yapmış. Alt taraflara indiğimizde Tofaşçı İmam güzel bir isim olmuş. Bağışlanan birliği gayet güzel. Üst taraftaki oyuncular gördüğünüz gibi bayağı bir bağış yapmış. Kardeşimizin hesabı hangisi? Lider olan galiba diye düşünüyorum. Alt taraflara iniyorum. Hala bağış var. Maşallah. Bayağı bir güzel kurulmuş gibi gözüküyor. D. Davut, yani Davut'tan bayağı bir var. Davut kardeşimiz zaten klanın lideri. Burada da bir sürü hesabı bulunmakta. Hepsinden bağış atmış etmiş. Klanı da maşallah güzel bir şekilde yürütüyor gibi gözüküyor.
Şimdi savaş günlüğü açık mı? Savaş günlüğü açık değil. Şuradan bir özelliklerine bakalım. 138 savaş kazanmışlar. Klanın seviyesi de gayet güzel. Davut isimli oyuncu da klanın lideri. Gördüğünüz gibi koduna ve ismine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu klanımızla birlikte yavaştan klan tanıtımları videomuzun sonuna geliyoruz. Tekrardan söylüyorum. Birden fazla hesabınızla bir köy kodu ve altına klan kodunu yazarak çok daha açıklayıcı bir şekilde bu seriye katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşımız mesela klan tanıtımını yazmış sadece. Fakat klan tanıtımında bazen klan kodundan klanı bulamıyorum dediğim gibi köy kodundan direkt çıkıyor. O yüzden hem köy kodunu hem klan kodunu yazarsanız çok daha güzel olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.